Kadim topraklar ve asırlardır yeni nesillere emanet edilen bir miras. Tarihin harmanlayarak nesilden nesile devrettiği ve insanlık var oldukça izlerini sonsuza kadar göreceğimiz bir gelenek bu. Ve bu büyük emanet yeni bir yolculuğa çıkıyor. Bu emanet kimi zaman bizi yüzyıllardır birbirimize bağlayan bir köprü, kimi zaman ise bize göz kulak olan tarihi bir kale. Ve bu emanet her gün, her saniye, yılmaksızın hayatlarımızın damarlarından geçerek her an yenilenir. Yenilik, yaşamın bir parçası. İnsanın doğası. Bazen farklı bir bakış açısı. Ve yeniliğe bizzat sahip çıkılması. Yenilik, eskinin günümüze yansıması. Evrilerek geleceğe adım atması. Zamanın ruhuna ayak uydurması. Ve çağın ışığını yaşatması. Kahramanmaraş Altın ve Mücevher Merkezi. Merkez, özgün tasarımlar yapmaya ve bu tasarımları nihai ürüne dönüştürmeye olanak sağlayacak teknolojileri bölgeye kazandırarak, yurt dışındaki moda ve eğilimlere uygun, ürün çeşitliliğini ve pazar payını arttıracak modellerin hızlı bir şekilde üretimiyle ihracatın artmasına katkıda bulunacak. Türkiye'de bir ilk olan Kahramanmaraş Altın ve Mücevher Merkezi, kuyumcu imalathanelerini bir araya getirirken, imalatçılara başka bir şehre gitmeden maden ve taşlarını sertifikalandırabilme imkanı sunan en son teknolojiyle donatılmış gemoloji laboratuvarı ve darphane onaylı ayar evini de bünyesinde barındırıyor. Bu sayede imalatçılar dünyanın her yerinde geçerli olan akreditasyon sertifikalarıyla hizmet verebilecek. Merkez bünyesinde verilen tasarım ve modelleme, üç boyutlu prototipleme, döküm, lazer kesim, gravür gibi hizmetler ile günümüzdeki en son tasarım yaklaşımları ve teknolojileri KOBİ'lere sunulurken, el tasarımı, üç boyutlu modelleme, polisaj, mıhlama ve gemoloji gibi birçok eğitimle KOBİ'lerin sağlam bir iş zemini oluşturmalarına da katkı sağlanacak.
Bizler bu emaneti geçmişten devraldık. Büyüttük, yenilikle yaşattık. Bizler bu emaneti Altın ve Mücevher Merkezi ile çağlar ötesine taşıdık. Geçmişten geleceğe, kadim bir sanat ile gelişen ve büyüyen Kahramanmaraş diyerek çıktığımız yolda, altın şehirden dünya markaları çıkarmayı destekliyoruz. Kahramanmaraş Altın ve Mücevherat Merkezi için teknik destek projesi, Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti Mali İşbirliği çerçevesinde finanse edilen ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yürütülen Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında gerçekleştirilmektedir. Kahramanmaraş Altın ve Mücevher Merkezi. Geleceğe değer katar.